Gün benim en mutlu günüm çünkü evleniyorum. Ah dikkat edin Sadık Bey. Yoksa en sevdiğiniz heykelinizi kıracaksınız. İyi tamam peki hala. <laughs> De, çocuklar hala uyanmadı mı? Bugün onların en kötü günü. Uyansalar bile odalarından çıkacaklarını hiç sanmam Aa niye ki? Ya benim bilmediğim sorun falan mı var? Yok. Bildiğiniz bir sorun Sadık Bey. Evlenmeniz. Çocuklarınız üvey anne istemiyor. Allah Allah Yahu ben onlarla bu konuda anlaştığımızı sanıyordum. Her neyse gidip bir daha konuşayım bari. Ee, şey Firuze konuşayım değil mi? Evet. İyi tamam. Ama dikkat edin. Neye? Buna, buna. Ama iyi. Heh. Be, gidiyorum. Ne kadar istemesek de sabah oldu. Ne kadar istemesek de babam Betüş ile evlenecek. Ona gerçekten aşık. Onu bizden çok sevecek. Betüş bize kötü davranacak bizi dövecek, azarlayacak. Hatta belki Firuze ablayı bile işten kovacak. Babamızın yanında yatmamıza izin vermeyecek. Belki de bizi evde istemeyecek. Kimse sizler yurduna bıraktıracak. Yapmayın çocuklar, Beti şöyle biri değil. Baba, sen ne zamandan beri oradasın? Bütün söylediklerinizi duyacak kadar oldu çocuklar ya. Bizi yani. beğendiniz. Yapamıyoruz baba, üvey anneler çocuklara hep kötü davranır. Çocukların sadece gerçek anneleri birer Melek'tir. Hı. Üvey anneler Hı. hep ama hep acımasızdır. Aa, yapmayın çocuklar, e, Betüş sizi çok seviyor. Hem zamanla göreceksiniz o, o kadar tatlı, o kadar tatlı bir insan ki... ...adeta tatlı bir peri. <laughs> Nasıl oldu babacığım? Harika görünüyorsun. Bir de saçlarını çiçeklerle süsledin mi... ...periler dünyasının en güzel gelini sen olacaksın. Tamam. Bingo. İşte bu. Her yerde seni aradık. Demek buradaydın. Ah, anne. Evet gelinlik provası yapıyordum. Ee, siz nerelerdeydiniz? Periler heyeti başkanını ziyarete gittik. Annem senin bir insanla evlenmene engel olmak için ondan yardım istedi. Ee, ne dedi peki? Kına yak mümkün değilmiş. Gerçek aşkın sihrini hiçbir sihir bozamaz dedi. Zaten onları ayırmak için her türlü şeyi denediniz. Neden artık rahat bırakmıyorsunuz? Birbirlerini seviyorlar. Sen sus Taci. Kızımın o şapşal çocuklu dul adamla evlenmesi sinirime dokunuyor. Hem ben Betüş'ün ablasıyım. Nasıl olur da o benden önce evlenir? Unuttun mu Eda? Hani sen asla bir insanla evlenemezdin? Hani sen asla bir erkeğe aşık olamazdın? Eda değil abla. Ben senden tam bir dakika önce doğdum. Tabii ki evlenmeyecek ve tabii ki aşık olmayacak. Biz periyiz peri. Böyle saçma sapan duygular insanlara mahsustur. Ben ne kadar periysem o kadar da insanım anne. Hatta daha çok babama çekmişim. Canım. Onun için de sen ne yaparsan yap biz Sadık'la evleneceğiz. Ve çok mutlu olacağız. Çünkü ben onu çok seviyorum. Kes! Kes! Kulakların bu sözleri duymasın. Perilerin yüz karası. Bugüne kadar ne yaptımsa başarılı olamadım. Ama eninde sonunda sizi ayıracağım. Eninde sonunda. Ama anne! Şahitler burada olduğuna göre gelin ve damat hazırsa törene başlayabiliriz. Ben hemen çağırırım. Pardon. Hanım, Sadık Bey biz hazırız. Gelin hadi. Ah yakışıklı oğlum, güzel gelin, birbirinize ne de çok yakıştınız. Dünyada babasının düğününü gören bizim gibi kaç çocuk var acaba? Ne kadar Ali, Baban duyarsa çok üzülür. Üzülürse üzülsün babaanne. Bugünleri de mi görecektim Perihan? Şu çapşal damadımı yok etmemek için kendimi zor tutuyorum. Sakın Dudu sakın. Kuralları biliyorsun. Düğün gününde damada sihir tutmaz. Sonra sana geri döper biz de nikah memurunu yok edelim anne. Yeter ki ödün gerçekleşmesin. Aferin benim akıllı kızım. Bakar mısınız memur bey? Bir an kayboldunuz gibi geldi. Nasıl yani anlamadım efendim. Bir anda yok oldunuz. Siz öyle gelmiştir hanımefendi. Tamam bir şey yok. Anne Eda. Eda değil abla. Beni kızımın düğününe götürmedin ya Dudu. Seni affedersem bana da tacettin demesinler. Siz Taceddin kızı Betül. Hastalıkta sağlıkta, iyi günde kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar hayri oğlu Sadık kocalığa kabul ediyor musunuz? Ediyorum, ediyorum, ediyorum. <laughs> Siz Hayrioğlu Sadık, hastalıkta sağlıkta, iyi günde kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar Taceddin kızı Betül'ü karıla kabul ediyor musunuz? Evet, evet, evet. <laughs> o zaman ben de şahitlerin huzurunda sizi karı koca ilan ediyorum. İmzadan sonra gelini öpebilirsiniz. Seni çok seviyorum hayatım. Ben de seni çok oldu? Niye geri döndün? Bitti mi düğün? O manzaraya daha fazla dayanamayacaktım. Oh! Demek sana rağmen evlenmeyi başardılar. Oh olsun. Yaptığın hiçbir sihir bu mutluluğu bozamadı. Sus Taci. Yoksa şimdi seni bir sineye çeviririm. Tamam tamam sustum. Kızının o adamla evlenmesine nasıl göz yumarsın? Nasıl sevinirsin? Adam hem dul hem çocuklu hem insan. Sevineceğim tabii. Ne de olsa ben de bir babayım. Ah oh anneciğim. Ah oh anneciğim. Nereye kayboldun? Aman, sıkıldım, kaçtım. Hemen geri dön Dudu. Aa, yoksa Betüş zor duruma düşecek. Herkes ortadan kaybolmanda bir gariplik olduğunu anlayacak ya kaya ele vereceksin. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Öyle mi? <laughs> Eğer böyle davranırsan Dudu, Periler Heyeti Başkanı olarak seni cezalandırmak zorunda kalırım. 400 yıllık arkadaşım Ferihan. Demek en acı günümde sen de beni sırtımdan vuracaksın ha? Ah Tutu ah ne yapabilirim? Ah beni anlamıyorsun ama. Kurallar böyle. İşte sayfa 626. Satır 119 diyor ki bir peri bir insanın onun peri olduğunu anlamasına bilerek neden olursa periler heyeti başkanı o perinin bütün sihir gücünü elinden alır. Beni bunu yapmak zorunda bırakma Dudu. Tamam tamam gidelim. Seçimler bir an önce yapılsa da yeni gelen peri hükümeti şu kuralları bir değiştirse. Bence de. Hiç olmazsa bu sefer beni de götürseydiniz.